Arkadaşlar selamlar. Grammar kampımızda ikinci revision testi ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımız zaman The diverse continent of Africa, yani Afrika'nın çeşitli bir kıta olmasından bahsediyor bize. Çeşitli derken de her türden insan var gibi bir yapısı. Be yani is home to, şuna ev sahipliği yapmaktadır. Neye? Afrikalılara. Nasıl Afrikalılar peki? Quite a few, çok sayıda. A good deal of burada olmaz çünkü arkasından sayılamaz bir yapı ister. Ama Afrikalılar sayılabilir. Many çok sayıda olabilir. Another bir diğer Afrikalılar olmaz. All Africans, bütün Afrikalılara bu da olabilir mantık olarak. O zaman Adana, Ceyhan ve Edirne şu anlık bizim için olan taraflar. İkinci tarafa bakalım. As well as that. Yanı sıra. Neyin yanı sıra? İnsanların. Nasıl insanlar peki? Çeşitli etnik kökenleri olan ve kültürel orijinleri olan, yani gene kökenden bahsediyor aslında. Arka plan kökenleri olan insanlar. Each, her bir insan. Her bir insan çok mantıklı değil. Other, diğer insanlara da, ki other arkasından zaten çoğul olarak ilerleyen bir yapı. Burada da insanlar diyerek çoğul yapmış olabilir. Dursun. Much ise sayılamaz bir yapı ister arkasından. Çok sayıda demektir. Ama arkasından sayılamaz bir yapı ister. Olmaz. Dolayısıyla buradan doğru cevabım C seçeneği olarak karşıma gelmiş olacaktır. İkinci sorumuza baktığımız zaman ise the genetic makeup of twin siblings, yani ikizlerin genetik oluşumu, make-up'ı, oluşumu burada. Make-up biliyorsunuz ki oluşturmak anlamında da kullanılabilir. Was found to be similar, it astonished the researcher. Araştırmacıyı büyülemiş. Şimdi büyülemişse such that bir kere buraya olmaz. Neden? Çünkü such similar that yapısını kullanabilmem için benim şu arada bir isim tamlamasına, bir sıfat tamlamasına ihtiyacım var. Burada gramatik açıdan tutmaz. As as e kadar demek. E kadar. E kadar benzer neyle e kadar mesela karşılaştırma yaptığımız gibi bir yapı. Ne kadar köfte o kadar ekmek anlamına gelen the more the more yapısı var ki bu şekilde kullanılmaz. İki tarafında aynı türde olması lazım. The more similar dediyse the more arkasına sıfat getirmesi lazım. Yani the more'un arkasına hem sıfat gelip ikinci the more'a cümle gelmez. Either or ikisinden biri ya benzer ya şu olmaz. So that burada doğru cevabım olarak gelecektir. O kadar ki anlamıyla karşımıza gelmiş. Ki such that de zaten o kadar ki anlamında ama gramatik olarak ufaktan bir farkları var. O da zaten such that'in arasına sıfat tamlaması, isim tamlaması alması, so that'in ise arasına sıfat veyahut zarf alması. Aralarında böyle bir fark var. Cümlemizde şunu söylüyor bize. O kadar benzerdir ki araştırmacıyı büyülemiş, heyecanlandırmış. Dolayısıyla doğru cevap da E seçeneği geldi. Baktığımız zaman sorumuza, üçüncü sorumuzda person can truly thrive in isolation, yani izolasyonda, yani yalnızlıkta.
Yalnız olmadan bahsediyor. Can truly thrive. Bir insan gelişebilirmiş. We are inherently interconnected. Yani diyor ki biz diyor köken olarak, yani biz diyor genetik olarak birbirimize bağlıyız. O zaman insanlar izolasyonda gelişebilir mi? Hani bu birazcık garip duruyor. Any person. Herhangi bir insan gelişebilir. Biz birbirimize bağlıyız. Bu çok mantıklı olmuyor. Hiçbir insan gelişemez olabilir. E bir insan alakasız. All bütün insanlar olmaz. Each gene olmayacaktır buradan. Doğru cevabım zaten sadece ilk taraftan Bursa olarak gelecek. Neden Bursa geliyor? Çünkü devamında şu bölümde biz birbirimize bağlıyız dedi genetik olarak. Dolayısıyla insanlar yalnız başına başarılı olabilir yapısı çok mantıklı olmuyor. Burada olumsuz bir yapı kullanmam lazım. Hiçbir insan yalnız başına başarılı olamaz, gelişemez. Çünkü biz birbirimize genetik olarak bağlıyız. Impacted, impacting the lives of etkiliyormuş. Neyi? İnsanların hayatını etkileriz. Nasıl insanlar? Diğer insanlar, değil mi? Nasıl yollarda peki? Fark etmediğimiz, realize etmediğimiz yollarla birbirimizin hayatını etkileriz diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap da buradan Bursa gelecek. Dördüncü soruya baktığımız zamansa the experiment yielded promising results. Diyor ki experiment yani deney yields vermiş. Ne vermiş? Promising, umut verici sonuçlar vermiş. Ha, bir bağlaç sorusu ve şu bölüm artı olumlu bir yapı. Devamına bakalım. Further analysis is required to fully understand the underlying mechanisms at play. Diyor ki daha fazla şey gerekiyor. Analiz gerekiyor. Ne yapmak için? Tamamen anlamak için. Altta yatan mekanizmayı anlayabilmek için daha fazla analiz gerekiyor. E daha fazla analiz gerekiyorsa bu eksi bir taraf olacağı için bizim burada zıtlık bağlacına gitmemiz lazım. Moreover ek bağlacı, yani e, nasıl diyebiliriz burada moreover? Dahası gibi bir anlamı vardır. Hani artı artı veya eksi eksi yapar. Aynı tarzdan farklı bir bilgi verdiğimiz zamanlarda kullanabiliriz. Thus böylece anlamında kullanılır ve bir sonuç bağlacıdır. Likewise benzerlik yapar, tutmaz. Instead onun yerine demektir, tutmayacaktır. Tek zıtlık bağlacım however, o da fakat anlamında, doğru cevabım da Denizli seçeneği olarak karşıma gelir. Beşinci soruya baktığım zamansa you exercise, your body will release endorphins, which are natural chemicals that can help you can help to improve your mood diye söylemiş. Yani diyor ki egzersiz yapmak senin vücudun endorfin salgılayacak. Bunlar da doğal kimyasallarmış ve bunlar senin modunu arttırıyorlarmış. Peki. Whether or. Whether or ne demektir?
Ya o ya bu gibi değil de biraz daha böyle ister öyle yap ister böyle yap gibi bir anlama sahip. İster öyle yap ister böyle yap gibi. Veya bunun ıp ıpmadığı şeklinde de ya bunu yapıp yapmaması gibi bir anlam var. Şimdi bu buradan mantıklı değil. Not only but also. Sadece o egzersiz değil, vücudunda endorfin salgılayacak. Olmadı, mantıklı değil. The more the more biliyorsunuz ne kadar ekmek o kadar köfteydi. Ne kadar egzersiz yaparsan vücudun o kadar endorfin salgılar. Süper oldu. Either or ikisinden biri olmaz. Neither nor ikisinden hiçbiri tutmaz bunlar. Doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımız zaman Renaissance was a period of immense cultural and intellectual growth. Diyor ki bize burada Rönesans bir periyotmuş. Ne periyodu? Devasa kültürel ve entelektüel, zihinsel büyümenin olduğu bir dönem imiş Rönesans. Ha hocam, burası olumlu bir şeyden bahsediyor o zaman. Tam kalsın. It also ki böyle bağlaç sorularında it also ile görüyorsanız benden size ipucu ya zıtlık cevaptır ya da ek cevap olarak gelir. Genelde çok büyük olanla bunu söyleyebilirim. It also brought about yani bring about yani yol açtı, sebep oldu, lead to. Neye sebep olmuş? Considerable social and political changes. Önemli miktarda sosyal ve politik değişikliklere yol açmış. Bunlar da nasıl değişikliklermiş? That reshape the course of history. Tarihin akışını, course of history demek tarihin akışı demektir. Tarihin akışını yeniden şekillendiren şeylermiş. Şekillendiren yazıyorum. Olay değişikliklermiş. Peki hocam. Şimdi burada bir neyim var? Rönesans'ın önemini bir kez daha anlatıyorum. Birinci cümlede önemli dedim. İkinci cümlede tarihin akışını değiştiren değişikliklere yol açtı diyorum. Gene öneminden bahsediyorum. Dolayısıyla benim bir ek bağlacını eklemem lazım. Eventually sonunda demek olmaz. Moreover ek olarak ki doğru cevabım da gelecek zaten. For instance örneğin, in brief kısaca, likewise ise benzerlik yaparken kullanılırdı. Bunlar doğru cevabım gelmez. Doğru cevap buradan Bursa seçeneği olarak karşıma gelir. Yedinci soruya baktığımız zamansa it was not the first of its kind, yani türünün ilk örneği olmadığından bahsediyor bize ki görece olumsuz bir yapı. The product was still a pioneer, yani bu öncüymüş. Öncü demektir. Hocam zaten sadece bu ikisine bakarak bile bir zıtlık varmış gibi görünmüyor mu? Evet görünüyor. Devam edelim.
In the industry, endüstride. Due to unique features. Nelerden dolayıymış? Nevi şahsına münhasır yani unique yani sadece ona özel olan özelliklerinden dolayı geliştirilmiş olan. Peki şimdi burada ilk örneği olmadığından ama yine de bir öncü olduğundan bahsediyorum. Dolayısıyla zıtlık bağlacına gitmem lazım. Given that burada madem ki gibi, şu olduğuna göre gibi bir anlam var. Sebep sonuç belirtirken kullanılır, olmaz. Even if bile anlamında zıtlık yapar, olabilir. In case olursa diye mesi durumunda tutmaz. Unless, if not demekti zaten. Tutmaz. As long as de if'e benziyordu. Koşul yapıyordu. Şu olduğu durumlardaki bir anlam var. Tutmaz. Buradan doğru cevap Bursa seçeneği olarak karşıma gelecek. sekizinci soruya baktığımız zaman sanki soru içinde soru varmış gibi. Aslında çok güzel cümle tamamlama sorusu olurmuş bu. Alayım denemeye koyayım yani, öyle güzel bir soru. Tabi biraz kısa ama olsun. Although genetically modified crops have gained popularity, yani diyor ki genetik olarak modify edilmiş, değiştirilmiş G D O'lu ürünler vardır ya, onlar değiştirmek, düzenlemek anlamında modify kullanılmış orada. Alter'a benzer değil mi biraz? Alter'a benzer. Popülerlik kazanmış. Their enhanced traits, gelişmiş özelliklerinden bir şey popülerlik kazanmış. Soru diyor ki bazı çiftçiler hala conventional farming methods for various reasons. Diyor ki bazı çiftçiler hala conventional olan, yani eski olan, muhafazakar gibi kullanılır ya, daha böyle old school farming methodları tercih ediyorlarmış. Tamam peki onu, onu geç. Şu an bizim sorumuzun cevabı orada değil. Gelişmiş özelliklerinden dolayı kazanmış olabilirler mi bu popülerliği? Olabilir. Contrary to aksine, gelişmiş özelliklerin aksine popülerlik kazandılar, olmaz. But for olmasaydı gibi bir anlam tutmaz. Despite e rağmen olmaz. Along with ile birlikte, ile birlikteden kastım ne? Along with biraz daha böyle ek bağlacı gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada due to daha güzel duruyor. Çünkü tam bir şey veriyor, netlik veriyor yani bize. Tamam cevabım burada yüzde yüz bu diyebiliyorsun ama bunun olmadığı yerde along with'i de ufaktan yakıştırabilirdik buraya. Ama due to varken onun yüzüne bakmaya gerek yok. Dolayısıyla enhanced traits'ten dolayı popülerlik kazandı diyoruz. Doğru cevabım da A seçeneği gelmiş oluyor. Dokuzuncu soruda şöyle ufaktan bir Heh. Since the dawn of civilization, medeniyetin şafağından beri, dawn of bir şeyin şafağı anlamında, civilization da medeniyet demektir zaten. Agriculture has played a pivotal role in sustaining human populations. Diyor ki bize burada tarım önemli bir rol oynamış. Nerede? Sustain etmede, yani sürdürmede. Neyi? İnsan popülasyonu. O zaman burası tarımın çok önemli olduğundan bahsediyor bize. Devamında it is not surprising, şaşırtıcı değildir.
That evidence of ancient farming practices. Eski tarım uygulamalarının kanıtının her yerde bulunabiliyor olması şaşırtıcı değildir. E şimdi burada tarımın öneminden bahsetti bize. Sonra dedi ki e bunun kanıtı her yerde olabilir. E o zaman bunlar aynı tarzdan, aynı yapıda giden yapılar. Dolayısıyla but buradan elenecek. Once, then anlamında kullanılır. E bu ikisi birini götürecekler. Dığında diğinde anlamında. So bu yüzden hani çok önemliydi. Bu yüzden şaşırtıcı değildir bunun burada olması gibi olabilir. As çünkü anlamında çok önemlidir çünkü şaşırtıcı değildir. Çok mantıklı değil. Buradan sonucunu belirteceğiz. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olarak karşımıza gelir. onuncu soruda significant progress in the field of medicine was not achieved diyor ki önemli bir gelişme başarılamamış. Nerede? Medicine. İlaçta, eczacılıkta. Rigorous scientific experimentation. Titizce. Titizce yapılan bilimsel deneyler ve sistematik çalışma, hastalıkların sistematik çalışmaları began to take place. Gerçekleşmeye, happen olmaya başlayana kadar bunlar başarılmamıştır diye söyleyeceğim. Doğru cevabım buradan Bursa olarak gelecek. Adana neden olmaz? Çünkü Adana mesi durumunda, başlaması durumunda başarılı olmamıştır. Mantıklı değil. While iken demek, hani çalışmalar başlarken başarılı olmamıştır gibi çok mantıklı değil. If başlarsa başarısız olmuştur. Olmaz. As soon as er ermez. Başlar başlamaz başarısız olmuştur gibi bir anlam var. Tutmaz. Doğru cevabım until yapısı olarak gelecektir. Titiz çalışmalar başlayana kadar başarılmamıştır diyeceğim. Dolayısıyla Bursa doğru cevap. Effective communication skills diye başlıyor on birinci sorumuz. Etkili iletişim yetenekleri are crucial. Önemli imiş. Sonra devamına bakalım. They are often considered main factor in building strong relationships. Güçlü ilişkiler kurmada esas faktör olarak düşünülürlermiş ve can contribute to success in various aspects of life. Hayatın çeşitli alanlarına katkı sağlayabilirmiş. Hayatın çeşitli alanlarındaki başarıya katkı sağlayabilirmiş. Peki, so that o kadar önemlidir ki olabilir. Ya önemlidir ya başka olmaz. Ipıpmadı ister ister olmaz. Ne kadar çok o kadar çok olmaz. Çünkü gramatik açıdan da tutmuyor. Eğer ki the more arkasına sıfat aldıysa diğer the more'da yani ikinci taraftakinde sıfat alması lazım. Olmadı. Such that ise gene olmaz. Bu da o kadar ki anlamında ama araya tamlama gelir. Tutmaz. Doğru cevabım A seçeneği olarak o kadar önemlidir ki esas faktör olarak düşünülürler diye söyleyeceğim. Dolayısıyla cevap da A seçeneği gelecek.
Son sorumuza baktığımız zaman ise even though I have allergies to certain foods. Diyor ki bazı besinlere alerjim olmasına rağmen alerjik reaksiyonlar olmadan immünoterapi sayesinde onları tüketebiliyorum. Mantıklı oldu değil mi? Ama soruya yaklaşırken şuradaki had to'yu bir kere eleyeceğim çünkü past olduğu için. Hocam tüketebiliyorum olabilir. Tüketebileceğim olmaz. Will be able to gelecek yapı. Öyle bir şey yok. May tüketebilirim, hani bir ihtimal. Should tüketmeliyim. Buradan immünoterapi sayesinde tüketebiliyorum yapısı daha mantıklı olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap da A seçeneği gelecek ve bu videomuz da burada sonlanacak. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürük. Hoşçakalın.